Merhaba sevgili takipçilerimiz. Şimdi bugün şeye geldik. Bu bizim Yenimahalle Çamlığı var. Çamlığın tepeye geldik. Buralar çok güzel doğa harikası bir yerler. Şimdi biz Yeni Mahalle'de daha önce oturan kardeşimize mikrofonu uzatacağız. Bakalım geçmişle ilgili neler söylüyor. Ti îta Çolîgij?
Abi ma Çolîgij ê.
Ti Çolîgij?
Ê, ma îtya ra, ma îtya bî pîl.
Ti kumî mahalle di?
Ma qijê de îtya Yeni Mahalle de, barjê ma şî Uydukent.
Bu çam ağaçları yoktu. 2000'den sonra çam ağaçlarını ektiler ve maşallah gördüğünüz gibi bu ağaçları ekenlere biz Bingöller adına çok teşekkür ediyoruz. Her taraf çamlar büyüdü. Maşallah çok güzel bir ortam oldu. Manzarayı gördüğünüz gibi Bingöl ayaklarımızın altında küçük bir yer ve Mehla, ha, şima qijtî tu îta şi?
E abi, ma îtya bî pîl.
Peki îta sinî şima qijî xur se kerdê îta?
Qijêt heyat doğal bi abi, însaniyetê bî, inkê însaniyetê merda. Qij o wext teber ra kê kerdîyen qijon. Eke herkes telefona dest de, hîçî de roniştê, ombazê tê çinî ya. Qijê hêrma çinî ya, ama qij Yeni Mahalle genelde xur şîn kuelîyon, teber ra top kê kerdîyen, çir kê kerdîyen. Ena saxê îtya hê vêrona sentetîk nîyê, herî pê kerrona xur qele viraştî, top kê kerdîyen.
Pê kerrona? Maşallah.
Pê kerrona qele viraştî xur kê kerdîyen.
Eka şima kê nîkê?
Inkê qij hen tebera ke nikên çî, pîyer hê çî do zaten telefon, tablet vîjê çî do, hê sarê yîno zerê telefon.
Lawik vaj.
Lawik abi ti vaje ver başlık.
Ma pîya vaj.
Ma pîya von, ti vaj.
Bravo, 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 bravo. Zerrê cigêr mi tu r helîyawo, bravo, bravo. Zerrê cigêr mi tu r helîyawo, bravo. Wisar dîyen awkê saxyer wişena dilo dilo. Kêneka ver derîd pilas xuşena dilo dilo. Feqîrê Çolîg mi vîra nêşina dilo dilo. Nêşina dilo dilo. Nêşina wax dilo dilo. Feqîrê Çolîg mi vîra nêşina dilo dilo, nêşina dilo dilo, nêşina wax dilo dilo.
Her yo yo heta şi. Tayê Avrupa, tayê İstanbul, tayê Ankara.
Avrupa ço est?
Avrupa millet zaf est, umbaz zaf est.
Zaf est.
Ê. Heyat şartî îtya, înke elverişlî nîyê ra pîyer şî teber.
Çira şin tever?
Ya îtya îş çin, xebat çin ya, Devlet war ci nivîjena gencin îtya.
Hawar şino, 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 di tênomê în qîluno, derd cahîlê çi giruno way. Biyo teq teqê tifingono, hawar şino, şino, şino. Biyo teq teqê tifingono, derd cahîlê çi giruno way. Donarê xuerton zazono, hawar şino, şino, şino. Donarê xuerton zazono, derd cahîlê çi giruno way.
Îtya mesela ortam zaf ê bo, îtya şima vînên zaten. Bacar ma zaf rind yo caw. Elverişli ortam çinê ra pîyer şî teber.
Şî teber.
Yo îş mesela olanağı bibse yoz nişi qeş ver, memleket ma zaf rind.
Burada buraya geldiğiniz zaman, baktığınız zaman Bingöl ayaklarınızın altında olur. Her tarafı buradan görebilirsiniz. Bingöl'ümüz, küçük Bingöl'ümüz gerçekten de dört dağ içinde, her tarafı dağlar içinde Bingöl'ümüzün. Yazın çoluk çocuğunuzla buraya gelebilirsiniz. Spor yapabilirsiniz. Ondan sonra buralarda ailenizle özellikle akşam vakitlerinde ışıklar yandığı zaman bambaşka bir manzara oluyor burada.